Şu anda ısırgan topluyoruz. Daha sonra bu ısırganları kurutup sabunda kullanacağız. Şimdi biz ne yapmıştık arkadaşlar? Zeytinyağımıza içine Hint yağını boşalttık. Daha sonra ısırgan otunu liflerle beraber zeytinyağımızın içine boşalttık ve karıştırmaya başladık. Dikkat edin. Yavaş yavaş ısırgan otumuz zeytinyağımızdan özleşiyor. Şimdi uzun süre bu videoyu çalıştırsak size sıkıcı gelir. Onun için videoyu kesmek zorunda kalıyoruz. Şimdi bu bunun içerisinde yine hesaplamayla yaptığımız hidroksiti boşalttıktan sonra boşalttıktan sonra ne yapıyoruz? Bu hamur şeklinde değil de normal bir puding kıvamına dönüşecek. Daha sonra görüldüğü üzere şu kalıplarımızda silikon kalıplar, biliyorsunuz ısıya karşı dayanıklı ve zararsız bir madde. Boşaltıyoruz. Bir ay içerisinde sabunumuz bu halde dönüşüp olgunlaşıp paketliyoruz. Peki ısırgan otunu neden tercih ettik? Isırgan otunun içerisinde foramisik asit var, klorofil, demir, C vitamini ve tüylerinde formatik asit nedeniyle gerçekten e, saçlara oldukça faydalı bir şey. Ayrıca yağların içerisinde siz de biliyorsunuz yine E, D vitamini ve selenyum, magnezyum, potasyum e, gibi maddeler bulunuyor. Sabunumuzu soğuk yöntemle yaptığımız için süperfatlik seviyesi yüzde yedi civarında. Yani bu belirttiğimiz maddeler sabunun içerisinde hapsoluyor ve vücudunuza sürdüğünüz zaman bu vitaminler vücudunuza enzim şeklinde bir şekilde geliyor. Peki sabunumuz nereye karşı faydalı? Yaptığımız gene araştırmalara sivilcelere karşı, kafa derilerinde bulunan gene egzema ve sivilcelere karşı, kepeğe karşı, vücuttaki selülite karşı oldukça etkili olduğu belirtilmektedir.
Göründüğü gibi yemekte kullanabileceğimiz kasto dediğimiz Hint yağımız, gerçek zeytinyağımız. Şimdi bazı arkadaşlar şunu söylüyor. Ya hidroksit koyduğunuz zaman vücuda zarar vermez. Arkadaş bu bizim T D S cihazımız. Görüyorsunuz bak şu anda sıfır. Ve hidroksiti de zeytinyağının içerisine şu anda boşaltılmış durumdayız. Şunun ölçümünü yaptığımız zaman gene okuyacaksınız. Dikkat edin. Şu anda nötr durumda. Bu da aslında zeytinyağımızın şu anda tamamen e, hidroksitle özleşip sabun aşamasına geldiğini gösteriyor. Sabunumuzu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Diğer firmaları eleştirmiyorum, bir şey demiyorum. Yorum takdir hakkı size ait. Şu anda suyun içerisine T D S cihazımızı koyduğumuz zaman T D S cihazı bozuk falan sanmayın bak. Şu anda yüz elli. Şimdi olgunlaşma evresine geldiğini sabunumuzu kalıplara döküyoruz arkadaşlar. Bu sıvı yaklaşık üç gün bu kalıpta kalıyor. Daha sonra sertleşiyor. Sertleştikten sonra bir ay yakın tam sabun olabilmesi için bekletilmek zorunda. Yine söylüyorum. Bazı arkadaşlarımızın aklında tereddüt olabilir. Yaşa sodyum hidroksit zeytinyağının içine giriyor. Bu kimyasal içerik ben bize zarar vermiyor diye. Zaten kullanmış olduğunuz tüm sıvı sabunlar, şampuanlar e, ve diğer sabunlar da diyeyim çünkü içeriğine bakın içeriklerine. E, çoğu zaten kimyasal içerikli. Ancak bu videomuzu izlediğiniz gibi bunun içerisinde sadece sabunlaşma sürecini sağlayabilmek için hidroksit kullanıyoruz. Geçmişte kül suyu yapılıyordu. Ben kül suyu denemesi yaptım. Ancak e, tonlarca menşe odunu bulup ondan sonra içindeki kimyasal içerikleri bilimsel olarak tespit edilmeden kullanmak bana göre anormal bir duruma dönüştüğü için ben de bu yöntemi tercih ettim. Yine aklınıza kalmaması için bakın Bu T D S içindeki kimyasal bileşikler varsa gösteriyor arkadaşlar. Sıfır. Yani sudan bile şu anda daha saf durumda. Çünkü suyun T D S ölçümü daha önce size belirtmiştim. Yaptığımızda daha farklıydı. Hatta onu da ölçümünü birlikte yapabiliriz.